Merhabalar, 23 Kasım 2019 günü hangi astrolojik gelişmelerle geliyor, gün içerisinde ne gibi etkilere maruz kalacağız, bunlardan bahsedeceğim şimdi sizlere. Evet, güne Ay Terazi burcunda başlıyoruz. Biliyorsunuz 22 Kasım tarihi itibariyle Ay Terazi burcuna geçiş yapmıştı. Ve yine 22 Kasım tarihi itibariyle Güneş de Yay burcuna geçiş yapmıştı. Dolayısıyla daha çok ikili ilişkilerin, kendimize kattığımız anlam ve değerin ön planda olacağı bir süreç başlamış oldu. Ve özellikle gece saatlerinde ve 22 Kasım tarihinde gerçekleşen Ay, Satürn ve Plüto sert açısı biraz günü zor bir şekilde kapatmamıza sebep olmuştu diyebilirim. Günün ilk açısı özellikle sabah saatleri itibariyle Oğlak Burcu'nda bulunan Satürn'e yapılacak kare açı. Bu da özellikle biraz daha duygusal olarak sınırlar konulmasının, duygusal olarak kendimizi rahat bir şekilde ifade edemeyişimizin göstergesi olacak. Özellikle sabah saatlerinde otorite figürleriyle, aile büyüklerimizle, annemizle, babamızla veya patronumuzla çatışmalar içerisinde olabiliriz. Ancak bu çatışmaları doğru bir şekilde karşı tarafa aksettiremeyebiliriz. Bunun gerginliği ve bunun sıkılganlığı üzerimizde olabilir. Biraz güne biraz keyifsiz enerjilerle başlıyoruz diyebilirim. Öğle saatlerine doğru Ay Plüto ile de sert bir açı gerçekleştiriyor ve bununla beraber özellikle duygusal olarak fazlasıyla kendimizi hırpalayacağımız ve duygusal bir döngünün sonuna geldiğimizi düşündüğümüz bir içsel sıkıntı yaşayabiliriz. Özellikle içimizde saklı kalan, gizlediğimiz ve ifade edemediğimiz korkularımız, bilinçaltı tabularımız, kaygılarımız tekrar nüksedebilir ve bunun biraz stresini üzerimizde taşıyabiliriz ve bu anlamda bir şeylerin değişmesi gerektiğini, artık bazı şeyleri ifade etmeniz gerektiğini düşünebiliriz diye düşünüyorum bu Ay ve Plüto arasındaki açıdan mütevellit. Ve biliyorsunuz esasında 24 Kasım tarihi itibariyle Jüpiter-Venüs kavuşumu gerçekleşecek Yay burcunda ve bunun yavaş yavaş etkileri hissedilmeye başladı. Özellikle Jüpiter-Venüs kavuşumunun Mars'la ve Uranüs'le güzel etkileşimleri var, ancak aynı eş zamanlılık içerisinde Mars ve Uranüs arasındaki sert açı ve Mars ve Merkür'ün birbirine çok yakın konumda bulunuşu biraz aslında şans enerjisini aktive ederken karmik etkileri de üzerimize çekmemizi sağlıyor. Akşam saatlerine kadar etkili olan Ay ve Plüto arasındaki gergin açı biraz duygusal olarak bir dönüşüm sırasında neler yapmamız gerektiğini, özellikle Ay ve Satürn arasındaki etkileşimden kaynaklı kendimize koyduğumuz sınırlar, içimizde bastırdığımız duygular, bunları ifade edemeyişimiz, bunları ne şekilde yansıtacağımızı bilemeyişimizin sorgulamasını yaptırıyor bize ve bu anlamda aslında duygusal olarak Sıkıntılı ve gergin dahi olsak nasıl bu yoldan çıkabiliriz ve nasıl bir çözüm yolu bulabiliriz, bunları sorguluyor olacağız. Günün ilerleyen saatlerinde, özellikle akşam saatlerinden itibaren enerjiler biraz daha yumuşuyor. Ayın önce Venüs'le ve daha sonra Jüpiter'le gerçekleştirdiği iyicil etkileşimler artık 24 Kasım tarihi itibariyle hayatımıza girecek bolluk, bereket ve şans enerjisi aktive olmaya başlıyor. Bu noktada her ne yaşadıysak gün içerisinde, hangi sorgulamaları yaptıysak ve kendimizi hangi alanlarda sınırlandırdıysak bunları bir kenara bırakıp hayatta sahip olduklarımız ve sahip olabileceklerimizi de görmeye başladığımız daha iyimser bir bakış açısı ve daha teslimiyet halinde bir bakış açısıyla akşam saatlerini daha keyifli bir biçimde geçirebiliriz. Özellikle Venüs-Jüpiter kavuşumunun Uranüs'le yapmış olduğu keyifli açıda belki günümüze güzellik katacak güzel haberleri, güzel ziyaretleri ve sohbetleri de beraberinde getirebilir. Günü biraz gergin başlatıyoruz. Biraz kendi kendimize kurduğumuz, kendi kendimizi sıkıntıya soktuğumuz, özellikle ikili ilişkiler anlamında yaşamış olduğumuz sıkıntıları ifade edemeyişimizin üzerimizde yaratmış olduğu baskı ile ilgili yaşanan sıkıntılar gün içerisinde hakim olurken akşam saatlerinden itibaren biraz daha pozitif bakacağımız, biraz daha keyfimiz için, biraz daha güzelliğimiz için, biraz daha kendimiz için neler yapmamız gerektiğini sorgulayacağımız bir döngü içerisine giriyoruz. Zaten yarın yorumlarda bahsedeceğim 24 Kasım özellikle videosunu çekmiş olduğum Mucize Gün 24 Kasım videosunu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Bu enerjilere yavaş yavaş giriş yapmaya başlıyoruz. Pozitif enerjiler, iyimser enerjiler ve bolluk bereket yavaş yavaş 23 Kasım akşamı itibariyle hayatımıza giriş yapıyor arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim ve özellikle Mucize Gün 24 Kasım videosunu izlemenizi ve Mars Akrep Burcu'nda videosunu izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü 24 Kasım enerjisini, yani Kasım ayının son haftasının enerjisini ve aynı zamanda 2020'ye kadar Mars'ın Akrep Burcu'nda yapacağı transitin etkilerini merak ediyorsanız mutlaka bu videoları izlemelisiniz arkadaşlar. Hoşçakalın.